Herkese merhaba. Tuhaf Genler serisi için Cimcime'nin yanına yardımcı aradığımız bu videoya hoş geldiniz. Eğer Tuhaf Genleri takip etmiyorsanız benim yeni başladığım Sims serisi hemen çıkan linke tıklayarak takip etmeye başlayabilirsiniz. Şimdi ben Cimcime'nin yanına ona yardımcı olacak, bebeğine bakacak, ev işlerini yapacak bir sim aradığımı söylemiştim size. Sizlerden bunun için sim yapmanızı rica etmiştim. Ve bunu hava göçebesi hashtag ile paylaştınız ve ben çıkan simlere baktım şöyle bir. Bayağı da bir sim yapılmış. Hepsine tek tek göstermek istedim. Arasından bir tanesini seçeceğiz ama bu şekilde teşekkür etmek istedim size. Ve bu biraz uzun süreceği için de hani oyun süresinden yememek için ayrı bir video olarak yüklüyorum şu anda. Tuhaf Genler'in yeni bölümü de yarın gelecek. Öncelikle çok teşekkür ederim. Hani oturup benim için sim yapmanız gerçekten çok kıymetli bir şey. Elinize sağlık, hayal gücünüze sağlık. Ama aradan bir tanesini seçebileceğim. O yüzden lütfen lütfen bana kızmayın. Yine böyle şeyler kesinlikle yapacağız. Ben çok mutlu oluyorum siz de bana katılırken, bu şekilde aktif olarak katılırken, oyun oynarken. O yüzden hani çok teşekkür ederim bütün simler için. Hepsi birbirinden güzel. Ben zaten çoğuna baktım. Şu anda da beraber bakacağız. Baştan başlıyorum. İlk olarak Helen Dunkel'in yaptığı bir sim var. İsmi Fatma Karam ve Cimcime'ye sinir bozucu bir uşak olur yazmış. Gerçekten de olabilir bence. Teşekkür ederim Helen Dunkel. İkinci olarak da burada ID Melek 42'nin yaptığı isim var. Abla Cimcime için hizmetçi yaptım. Umarım beğenirsin demiş. İsmine Şafak koymuş. Aliye Şafak. Teşekkür ederim Melek. İsmin Melek'tir diye düşünüyorum. Burada da Simbler'ın Simbler 1, 2, 3, 4, 5'in yaptığı bir sim var. Ruth ve Ruth gerçekten güzel bir sim yani. Teşekkür ederim Simbler. Burada da Dilo 22 22 ya da 2222. Ben bu sayıları hep çifter çifter <laughs> okuyorum. Zekam bu kadarını yetiyor galiba. Burada Parsons, Natasha Parsons var. O da mükemmelliyetçi, titiz ve iyi bir simmiş. Teşekkür ederim Dilo 22 22. Burada da Kadir diye düşünüyorum ismini. Çünkü sen bana daha önce de sim yapmıştın, hatırlıyorum tabii ki. Yaptığı iki sim var ve uzunca da bir hikaye yazmış. Çok teşekkür ederim. Onu da okuyacağız şimdi. Zümrüt'ün babası yabancıdır. Zümrüt bu oluyor. Babasının vefatı üzerine kendine iş bakarken Cimcime ile tanışır. Kalacak yeri olmadığı için hem evin işlerini yapmayı bu sayede hem de evde kalmayı teklif eder. Cimcime'nin arkadaş sayısı az ve olduğundan kıramaz ve onu yanına almayı kabul eder. Mustafa Bey ise Zümrüt'e yardımcı olacaktır. Biri temizlik ve yemekle ilgilenirken öteki ise çocuklarla ve bahçeyle ilgilenecektir. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim Kadir. Gerçekten çok beğendim. Yani farklı etnik kökenli simler yapmış olman, ayrıca iki sim yapmış olman, Mustafa'nın aşırı yakışıklı olması aklıma yaratıcı şeyler <laughs> getiriyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Eline sağlık.
Burada da <laughs> bilmiyorum, Inquisitor Sama diyebilir miyim? Sama 40'ın yaptığı bir sim var. Adı Suzan Grace. Merhaba, Suzan'ın ailesi küçük yaşta ölmüş ve kimsesi kalmamış. Fakat aslında asla kendine olan güvenini kaybetmemiş. Yalnız bir şekilde büyüdüğü için kimseye yaptıkları için zorlamaz. Ayrıca etrafın temiz olması onu mutlu eder. Bence Suzan'dan güzel bir uşak olur. Umarım beğenirsiniz. Çok teşekkür ederim Samacığım. Sama diyeceğim sana. <laughs> Suzan da burada yine çok güzel bir sim. Titiz, yalnızlıktan hoşlanıyor ve kendine güveni olan bir sim. Bu arada siz de bu simleri kullanabilirsiniz. Hava göçebesi hashtag ile aratarak gerçekten çok güzel simler. Burada çok yakışıklı bir sim var. <laughs> Trejo. Victor Trejo. Umarım bunu seçersin abla. Seni seviyorum. Gerçekten fazla yakışıklı bir sim. Yani böyle dikkatleri dağıtıyor. Ben bu simi kaydetmek istiyorum. Daha sonra şey olarak kullanmak istiyorum. Hani yakışıklı ya da işte güzel simler arıyoruz ya bizim yeşil evlatlarımıza. Onlara bir potansiyel partner olarak kaydetmek istiyorum. Çok teşekkür ederim Selfish'cim. Burada da Cimcime'nin yani görünüş olarak yabancılık çekmeyeceği bir sim var. Hizmetçigil <laughs> demiş soyadına da. Alice Hizmetçigil. Umarım beğenirsin abla demiş. Alice'i nasıl beğenmezsiniz? Tabii ki çok beğendim. Çok teşekkür ederim Pınar'cığım. Cimcime'ye taş çıkarır demiş. Bence de taş çıkarır Cimcime'ye. Burada da Ezgi'nin yaptığı bir isim var. Daphne ismi galiba, bakayım. Daphne Herman'mış adı. Daphne'nin annesi Daphne çok küçükken silahla öldürülmüş mü? Neden bu kadar karanlık şeyler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Babası da çok kısa bir süre sonra kardeşine ve onunla annelik yapsın diye şehrin Karadolu Annabelle'le evlenir. Kısa bir süre sonra da Kül Kedisi hikayesine benziyor bu. Daphne'nin babası da öldürülür. Daphne büyüyünce çok güzel, zeki, herkes tarafından çok sevilen bir kız haline gelince Annabelle bu duruma çok sinirlenip Daphne'yi ailesinin katili olmakla suçlamıştır. Daphne'yi inanan tek kişi Cimcime, onun yanına yardımcı olarak alır. Daphne aşırı güzel bir isim. Yani böyle aşırı <laughs> güzel bir isim. Ben de Daphne'yi yine şey olarak kaydetmek istiyorum. İleride ki olacak potansiyel yeşil çocuklarımıza eş olarak kaydetmek istiyorum kendisini. Çok teşekkür ederim Ezgi. Nerede kaldık? Burada kaldık. Burada da Ayşe'nin yaptığı bir isim var. Yine gereksiz derecede, yani gereksiz derken iyi anlamda söylüyorum, yakışıklı bir isim. Adı da Mert Hairston. Hairston bilmiyorum. Titiz, ailesine düşkün ve romantik bir isim. Yine de bir şeyler yazıyor burada, bakıyoruz. Küçükken babasını kaybetmiş. Aynı zamanda bir kardeşi var. Sınav döneminde babasını kaybettiği için notları düşmüş. Annesi her gece içki <laughs> içmeye başlamış. Bir süre sonra annesi kardeşin... <gasps> Bunlar çok karanlık şeyler. Lütfen böyle şeyler düşünmeyin. Kurtulmak için Cimcime'nin yanına kaçmış. Orada kalmaya ve çalışmaya başlamış. Uzun zaman sonra Cimcime'den hoşlandığını fark etmiş. Evlenmişler ve çocuklar olmuş. <laughs> Teşekkür ederim Ayşe. Ben yine bu simi ileride yakışıklı ve güzel sim ararken kullanmak üzere kaydediyorum. Tekrar teşekkür ederim. Burada da Ece'nin yaptığı Sena Çaycı var. <laughs> Seni seviyorum ablacığım. Çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsin. Hikaye Sena'nın çok küçükken annesi ve babası ölmüş. Cimcime'nin ailesi de Sena'nın... Yani eskiden arkadaşmış Cimcime'nin ailesi ve Sena'nın ailesi. Cimcime de onu evsizler barınağında bulup ona sahip çıkar. Böylece Sena da Cimcime'nin evinde hizmetçi olurmuş. Teşekkür ederim. Sena da gayet güzel bir isim. Onu da ben kaydediyorum galeriye şu anda. Tekrar teşekkür ederim Ececiğim. Şimdiki simimiz de yine çok güzel bir sim. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok güzel simler. Cimcime bunları görünce kendini pek iyi hisseder mi bilmiyorum. <laughs> Burada da Ayla herhalde. Ayla Power var. Şeyma yapmış. Yine ailesine düşkün, iyi ve dışa dönük bir simmiş. Çok güzel bir sim. Siz de kullanabilirsiniz. Yine hava göçebesi hashtag ile aratıp teşekkür ederim. Şeyma bilemiyorum. <laughs> Burada da son olarak çok tontiş bir sim var. Yağmur yapmış. O da titiz, mükemmelliyetçi ve neşeli bir sim. Gülnur Yeni Dolgu demiş. Bu da çok tatlı bir sim. Çok teşekkür ederim. Bütün simler çok güzel olmuş. Burada beğenmeyi unuttuğum simleri de beğendim. Gerçekten elinize sağlık. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Ama ben Kadir'in yaptığı Zümrüt ve Mustafa ile devam etmek istiyorum. Serimize bu ikisini dahil etmek istiyorum. Çünkü bunlara baktıkça aklıma çok güzel şeyler geldi. Çok eğlenceli olacak bence. Çok teşekkür ederim hepinize. Kadir sana da tekrar teşekkür ederim. Bana sim yapmaya ve sim göndermeye gerçekten devam et lütfen. Çok mutlu oluyorum görünce. Ben şimdi bu karakterleri oyuna ekliyorum ve oyuna başlayacağım. Siz de umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi lütfen bana kızmayın. Hani seçemediğim simler olduğu için. Gerçekten teşekkür ederim. Tuhaf Genler'de görüşmek üzere.